Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Bedwars'ta sekiz x sekiz pack'ını test ediyoruz arkadaşlar. Dilerseniz size videomuza geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, birinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde buradan bir blok alalım. Al aga blok. Bekle, geliyorum. Kendimi koruma desem ne yapsam. Geliyor mu lan? Aa geliyor. Yok. Diğer yere. Aha lagı var. Koş. Aga koş. Koş. Aa, tamam. Öldürdüm. Adam belki de bakmış ki ölmüş. Ve sinirden bilgisayar kırıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hayır hayır hayır.
Eşek.
Ne yapıyorsun aga sen ne yapıyorsun? Çık lan. Zaten orada nasıl düşeceksin ki? Çık. Öldün mü lan? Aa düştü. Zaten o kadar bloktan tabii ki de ölecek. Canım bet kırmak istiyor. Bet canavarı geldi.
Yok amına.
Ne yapıyor? Aa aldılar. Kesin.
Kaçın!
Aa bana gidiyor, bana gidiyor. Lan sana var ya, o kaptırmam. Şöyle bir şey. Hadi lan kır. Lan şimdi ben oradan doğmaz mıyım lan? Ha ben şimdi oradan gelmez miyim? Hop tamam. Mis lan aga, sen orada saklanıyorsun ama biliyorsun ki benim gözüm iti. Kesin redler çok güçlü. Vallahi biliyorum bak. Ha elimizde gitti. Redler kırdı yüzde yüz biliyorum ya. Aa bak gidiyor. Acil şekilde onun bedeni kırmam lazım. Git koş. Kırdım. Aa yeşilleri de kırdı öküz. Aa ortada beni gördü.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Vallahi gördü beni. En kötüsü ne biliyor musun? Hayır aga hayır. Ya senin ben ne yapayım ya aga. Neyse. Neyse arkadaşlar, buraya ışınlandım. Yani nasıl olduysa. Dilerseniz ikinci parta geçelim dostlarım. Ya adam bana oktan öyle vurdu ki keşke kaçsaydım daha iyi olurdu ya. Neyse ikinci parta geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Hemen şöyle bir gidelim. Yukarı çıkma ha. Sakın ama sakın yukarı çıkma, beni seni krizine sokma. Hadi. Aga kır. Oha.
Hadi hadi. Oh, düşürdüm. Aga adam şaşırdı, öyle gördü ki düştü tam. Adam dedi ki artık düştü yani. Öldürmeme artık düştü. Bir de bakmış ki lan ben geldim. Hadi, hadi. Uçurtma beni. Hadi. Oh tamam aga, bedimiz gitti. Ya aga niye yapıyorsunuz böyle bir şeyler ya? Neden? Kim kırdı ki beni? Neyse şunu bir al. Şunu da al. Lazım olur. Al aga şunları. Hah. Şimdi naneyi yedik mi? Yedik tabii. Koş. Hadi. Oo tam da açtı, tamam. Mis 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 mis. Şunu kır. Güzel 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 güzel. Hadi öldür öldür öldür. Tamam. Gittik sarı beyazları eledik lan. Oha, ne alsam ne alsam şunu alacağım. Lan bloğun yok salak, niye bunu aldın? Şunu alalım o zaman. Bir de yay alalım. Adamları kanserleriz. Kimler kaldı? Oo, kırmızılar ölmüş. O zaman sadece ve sadece yeşiller kan. Yok, yeşil benim. Green. Nasıl düşmezsin lan sen? Nasıl düşmezsin? Oo, düşürdük lan. Oktan düşürdük. Bütün elindekine bırakma. Tamam, bırakmamış. Ama bırakmamış. Evvela set. Sonra kılınç. O kılıncı da alabiliyoruz. Tamam, artık şunu bırak bırakabiliriz. Şunları at. Zaten yine elime gelecekler. Ve şuradan kılınca basalım. Şuradan set. İkisi de dört istiyor ya.
Blok en önemlilerinden biri. Yay. Arkadaşı yayla öldürdüm la. Hadi seni oktan öldüreceğim. Oha, demir kılıç almış lan. Bende de elmas var. Hangimizin güçlü? Seni tezden tekrar oktan öldüreyim mi? Ha? Kardeşim. Düştün mü lan? Lan? Adam düştü ya. Neyse arkadaşlar. Dilerseniz videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hadi. Nasıl düştün lan sen oradan? Neyse hadi geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir eldi. Vallahi muhteşem bir muhteşem bir oyun geçti. Üstelik ikinci partta acayip de çok fazla eğlendim. Bakın oradan redler bana geliyordu ve ben hiç beyazları hiç fark etmedim. Anında böyle düz gittim. Beyazları kırdım ve beyazları öldürdüm. Ve sonra bir de bakmışım ki redler de ölmüş. Sadece greenler kalmış. Greenleri de sanırsam bedleri kırılmıştı. Kır, kırılmıştı ve kırıldıktan sonra sanırsam yere düştü ya da oyundan çıkmış olabilir. Ben bunu pek, pek bilmiyorum. Paçıktan konuşamadım. Paçık, yani Paçkı şu an ben en eskilerden oynamıştım. iki bin on sekizlerden oynamıştım ben bu Paçkı. Ve dedim ki aga bayağıdır burada. Ben en iyisi ben bunun bir videosunu çekeyim dedim. Ve çekiyorum da valla çok fazla kastıran bir paçka benziyor. Zaten ben bu kadar kasacağını hiç tahmin etmemiştim. Belki sizde kasmayabilir ama benim şu an bu bilgisayarda elli F P S ve de ya da elli kırk F P S düşüyor ve drop yiyor. Ben şimdi ben bu paçkı öyle sıkıştıracağım ki yani zahmet mahmet dinlemeyeceğim. Hata verse bile zorla sıkıştıracağım. Kendimi zorlayacağım ve orayı full sıkıştıracağım. Yani şu an belki de bu tahminen söylüyorum, pek bilmiyorum. on megabayt ya da yirmi megabayt olabilir. Ben bunu beş megabayt ya da iki megabayta zorla bakın başarabileceğim mi? Dönüştürebileceğim. Eğer başaramazsam da neyse yine de sıkıştırdığımda yine de bu, F, bu parçada çok fazla F P S kazanacağım dostlarım. Vallahi, vallahi güzel bir eldir. Güzel bir el. Neyse arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Eğer videomdan keyif aldıysanız da like atın. Eğer bu kanalı destek olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun dostlarım. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz arkadaşlar sağda iki tane video çıktı, onları izleyebilirsiniz. Tabii ki de solda da bana destek olmak isterseniz ise orada da abone olabilirsiniz. Ve videonun alt kısımlarında ise like tuşu var. O like tuşuna basarsanız beni çok motive etmiş olursunuz ve daha da böyle sık sık videolar çekmeye başlayacağım. Zaten haftada haftada iki video atacağım. Her pazartesi iki video atıyorum arkadaşlar. Bir Dante Mas ve bir de e, Minecraft videoları. Bedwars, Eggwars. Bayağıdır Eggwars videoları çekmiyorum. Bunu kabulleniyorum. Zaten hasta olduğuma göre çekemiyorum. Neyse, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.